Merhaba sevgili dostlarım. Öncelikle abone olup beni desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Harika ilerliyoruz. Onu da söyleyeyim size. Alma verme dengesini çok güzel bir şekilde kuruyoruz. Evet. Ne tarz açılım istiyorsanız lütfen bana yazın. Bu açılımları sizin için ben yaparım sevgili dostlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet, aklımdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor? Hemen kehanet kağıtlarımdan destek alıyorum. Evet, bakalım. Harika çıktı. Şimdi bu kağıtlar çıktığına göre şu an biraz daha duygusalsınız. Ön yargılarınız var. Tepkileriniz biraz sert, sabırsız olarak göz söyleyebilirim ve kafanızda çok fazlasıyla soru işaretleri var. Kağıtlarım güzel ama sizi bu devreye götürecek olan ara noktalarımız nelerdir? Bunlara bakacağız. Bu soru işaretlerine de lütfen çok fazlasıyla takılı kalma. Yani buradaki adım da dediği gibi lütfen zihnini bulandırma. Niyetini olduğu olarak bil, olur mu? Ve bu niyetin gerçekleştikten sonra zafer elde edeceksin. Bu zaferle beraber hayatında yoğun değişiklikler söz konusu olacak. Niyetin gerçekleşecek. Sadece diyor ki biraz sabırlı ol. Niyetin gerçekleşecek. Sabırlı ol. Kutlamayı da yapacaksın. Sabırlı ol diyor. Tamam, bunları hemen şuraya alıyorum. Şu anki psikolojik yapınıza bakmak için de konuşan kağıtlarımdan hemen bir destek alalım. Bu sizin olsun. Bu karşı tarafın olsun. Bu sizin. Bu da karşı tarafın. Evet, sizin kağıdınızda yine sabırlı ol çıkıyor. Sabırsız davranmayın. Çevrenizdeki insanların olumsuz yorumlarını da çok önemsemeyin ve olaylara su üstü bakmayın. Yani derinlemesine girin. Direkt ön yargılı davranmayın. Bu iş olmaz veya bu ev olmaz veya bu kişiyle olmaz. Bunlara girmenizi istemiyorum. Bu tarz sorulara takılı kalmanızı istemiyorum. Önünüzün açılması gerekiyor. Hafif blokajlısınız veya üzerinizde halk tabiriyle nazar var demek istiyorum. Şu an bunun etkisindesiniz. Ne yapmak istediğinizi bilmiyorsunuz. Tedirginlik veriyor çevrenizin tepkisi. Bakın, çevrenizdeki insanların evet duygu ve düşüncelerine değer vereceğiz. Onlara değer vereceğiz. Onları seveceğiz.
Ama onların söylediklerinin etkisinde kalmayacağız. Bu çok önemli. Yoksa beyninizde sürekli gezdiriyorsunuz, gezdiriyorsunuz ve sinirleriniz bozuluyor. Gerek var mı buna? Hayır, yok. Aklımdaki kişinin de zaten yenilenme pozisyonu söz konusu. Şu an geçmişini bir kenara atma derdinde. Bunun işi de olabilir, yaşam tarzı da olabilir. Bunları geçmişe bırakacak. Aynı zamanda sizinle yaşamış olduğu bir takım sıkıntı ve problemlerden dolayı da kendisinde ben neyi değiştirmeliyim, nerede hata yaptım, bu tarz olayları kendi üzerinde baskı olarak algılıyor. Bunu da söyleyeyim. Burada bir risk teşkil ediyor. Zaten onun için sizin de kafanızda soru işaretleri söz konusu olarak da gösteriyor. Rahatlıkla bunu söyleyebilirim. Şimdi dünya üzerinde dünyasal bir değişime doğru ilerleyecek. Hem maddi yönden değişim olacak. Yalnız burada önemli olan geçmişten gelen bir borç veya bir yere unuttunuz, bir faturayı unuttunuz. Farklı bir şekilde ödeme yapılması gereken bir pozisyonda önüne çıkacaktır. Lütfen bunları da temizleyelim. Kızgınlıkları absorbe etmeye başlamış zaten. Yani kin, öfke, o tarz olayların içine düşmüyor. Biri bir şey söylediğinde bunu hemen halledip o kişiyle sorununu da karşılıklı geçip çözüp kapatmak istiyor. Bu da önemli bir kişiliktir. Çünkü sorumluluk sahibidir. Yani eğer bu kişiyle ilgili sizin üzerinizde yapabilir mi, edebilir mi diye düşünüyorsanız eğer yapmayacak olduğu bir şeye girmiyor zaten aklımdaki kişi. Burada onun için aklımdaki kişiyi de hiçbir şekilde olumsuz olarak yorumlayamam ben. Tabii ki size göre olumsuz hareketleri de olabilir. Zaten siz de çok mücadelecisiniz. Aklımdaki kişinin elinde de bir güç var. Bu nedir? Miras olabilir, maddiyat olabilir, para birikintisi olabilir, evi vardır, iş yeri vardır. Bu tarz şekilde de değerlendirebiliriz. İçlerinden yani baktığınız zaman eğer uyumlandıysanız kolektif olarak burada bu kişinin mutlaka ki bir güce sahip olmuş olduğunu gösteriyor. Sizin için o gerçekten çok değerli aklımdaki kişi. Çünkü sizin için mücadele vermiş, siz de onun için mücadele vermişsiniz. Belki eve sadece ekmek alabiliyordur da su alamıyordur. Yapabildiği o kadar. Onu olduğu gibi o sistemde kabul ettiğimiz takdirde sevgili dostlarım, Eleştirmemize, ön yargılı olmamıza gerek yok. Çünkü burada kendi iç dünyanızda da siz aklımdaki kişiyle ilgili mücadele veriyorsunuz. Bir boşluğa giriyorsunuz, ön yargılı davranıyorsunuz, eleştirisel davranıyorsunuz. Başka bir arkadaşınızın veya yakınınızın etkisinde de kalıyorsunuz. Bunu yapmayın. Tekrar söylüyorum. En başta da psikolojik yapınızı dış çevredeki insanların yorumları daha çok bozmuş olarak gösterdiğinden dolayı size bu konuda uyarı yapıyorum. Çünkü aranızda ciddi boyutta bir problem yok. Onu belirteyim. Sadece ara noktalarımızda ona ulaşamadığımızda maddiyatla ilgili, diğer insanların söyledikleriyle ilgili aklımdaki kişiye yöneldiğinizde o da diyor ki baskısal bir şekilde davranıyorsun. Benim de sorumluluk sahibi olduğum durumlar söz konusu ve bir aile büyüğü, ata, bunlarla alakalı da kendi durumunuzu düzenleyin. Bakın aileyle alakalı da bir denge bozukluğu yaşanmış. Bunların hepsi birbirine geçtiğinde birbirinize yansıtıp aklımdaki kişiyle ilgili dengeyi bozuyoruz. Zaten aklımdaki kişi değişime doğru ilerliyor, üzülüyor. Belki işiyle ilgili bir takım, yani maddiyatla ilgili bir takım sıkıntı ve sorunlar var. İşiyle ilgili yenilenmesi gerekiyor, yeni yere gitmesi gerekiyor. Ya da arabasını satacak ki bir şeyler yapacak, anladınız mı? Hani bu tarz değerlendirirsek kendi hayatınıza baktığınızda aklımdaki kişide bu tarz olaylar var ise sakin olmamız gerekiyor. Çünkü aklımdaki kişinin de bazı konuları yedirememe, üzülme, hassas, üzülüyor, kendi içine kapanıyor. Bu sefer siz ulaşamıyorsunuz ona. Kafanızdaki soru işaretleriyle ona baskısal suçlama, o tarz olaylara doğru ilerliyorsunuz. Burada evet aklımdaki kişi sorumluluk sahibi ama sizin ruhsal yapınızı tam net anlayamadığı için siz zaten kendinizi yalnız hissedip de birazcık da soru işaretlerine yöneliyorsunuz. Yani burada onun hareketleri, tavırları, sizin dışa aktarımınız, dış taraftaki insanların sizin yaşamınızı görüp olumsuz bir şekilde yorum yapması, bunların hepsi zincirleme kaza gibi. Evet, devam ediyoruz. Size de yeni başlangıçlar gözüküyor maddi yönden. Birbirinizi çekiyorsunuz. Aklımdaki kişiyle ilgili hem siz başarılı olacaksınız hem de aklımdaki kişi başarılı olacak sevgili dostlar. Birbirinizin zıttı olabilirsiniz ama lütfen zıtlaşmayın. Çünkü bu dönemde inatlaşmaya girmişsiniz. Bakın uyarıyorum sizi. Benimle uyumlandıysanız bu dönemdeki inatlaşma pozisyonunu durdurmanız gerekiyor ki huzurunuz devam etsin ve her şeyden önce birbirinizi olduğunuz gibi kabul etmenizde de fayda var sevgili dostlarım. Bu çok önemli. Yoksa Onu düşünmekten, kendinizi suçlamaktan, ben emek verdim, emeğimin karşılığını alamadım, hayat bana ağır geliyor, bir de sen ağır gelme. Çünkü psikolojik yönden anlamıyor zaten sizi, sizin içinize tam net hitap edemiyor. Kendisinin yapması gereken işler var. Bundan dolayıdır ki çok fazla görüşemiyorsunuz ve bir süreliğine de beklemeye alacaksınız ilişkinizi. Bu yeni sıçramalar, yeni başlangıçlar her ikinizde de gözüktü sevgili dostlar. Bunu o zaman beraber gerçekleştirme durumunuz çok çok yüksek. Eğer evliliğe doğru ilerliyorsanız da lütfen ara noktalarımı dikkate alın derim ben size. Devam ediyorum. Güçlüyüz. Aklımdaki kişinin ailesiyle de alakalı olumlu gelişmeler de yaşanacak. Burada yine aileyle ilgili ana kraliçe, yani bu nedir, sizin anneniz olabilir, onun annesi veya ablası olabilir. Onun yüzünden ters düşecek olduğunuz bir takım insanlar da söz konusu. Tehlike var, dedikodu tarafından uyarılıyorsunuz. Devam ediyorum. Şimdi öncelikle ilk başta çektiğim kağıtları göstereyim. Bunun akabinde aklımdaki kişinin sizinle alakalı düşünceleri. Sizi koşulsuz bir şekilde seviyor ya. Yani sizden çok fazla çıkar, hani kullanayım veya bu tarz durumlarla alakalı herhangi bir olumsuz düşüncesi yok. Sadece rutine binmiş olan ve birbirinizle alakalı isteklerinizi, amaçlarınızı gerçekleştirmek için hedefe yönelme, çok kez el ele tutuşup beraber konuşup beraber karar verme pozisyonunuz söz konusu. Ve uzun zamandan beri görmemiş olduğunuz bir arkadaşınızla da karşılaşacaksınız. Bu lütfen geçmişteki sevgiliniz olmasın veya aklımdaki kişi için de geçerli bu. Çünkü arayı bozabilir, onu söyleyeyim size. Buna da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi siz geçmişteki kişiyle karşılaştıktan sonra elinizdekinin değerini çok daha iyi anlayacaksınız. Çünkü kafanız karışmayacak, onu da söyleyeyim. Şu anki aklımdaki kişiyle ilgili gerçekten çok fazlasıyla emek vermişsiniz. Aklımdaki kişi de diyor ki koşulsuz bir şekilde sev beni. Koşulsuz ne demek? İstekler, amaçlar, değiştirmeyi çalışmalar, bunu çok yaparız bazılarımız. Karşımızdaki kişiyi kendi şeklimize sokmaya çalışırız. Sürekli eleştirisel davranırız. Kağıtlarımızın da anlatmak istediği bu zaten. Diyor ki aklımdaki kişi iyi bir insan, sana karşı sorumlulukları var. Beraber değişime doğru ilerliyorsunuz. Bu sizin beraberliğiniz için, gelişimi için çok güzel bir olay. Kutlamayı da yapacaksınız. Bir takım insanlardan da destek alacaksınız. Ara faktörleri önemsemeyeceğiz. Dedikoduları önemsemeyeceğiz. Bu sistemde lütfen benimle hareket et diyor. Bana güven diyor ya, bu kadar. Bana güven diyor. Belki çok konuştuğunu düşünebilirsiniz aklındaki kişinin ama Güvenip hareket ettiğiniz zaman amacınıza zaten ulaşacaksınız. Her ne istiyorsanız da bunu gerçekleştireceksiniz sevgili dostlar.